Aslında sadece Türkiye açısından değil, bütün Avrupa Konseyi üyesi kırk yedi devlet açısından çok tarihi ve önemli bir karar. Pek çok ilki barındırıyor içerisinde, hem Türkiye için hem de diğer Avrupa Konseyi üyeleri için. Çok uzun bir karar. Dünden beri okuyoruz ve gerçekten nar gibi de bir karar. Çok katman katman ve çok bereketli. Her satırında sadece Demirtaş için değil, Türkiye'de ki bütün muhaliflerin, İnsan Hakları Komiserinin söylediği gibi özellikle yargı tacizine maruz kalan bütün muhaliflerin kullanabileceği, hatta belki de yasal değişiklik ve anayasal değişiklik yapılmasını gerektirecek tespitler içeren bir karar. Zaten meslektaşım Ramazan Demir özgürlük ve güvenlik hakkı ile ilgili, yani delillerle ilgili olan kısmı çok kapsamlı bir şekilde özetledi. Mahkeme burada aslında Türkiye'nin en büyük e, ikinci muhalefet partisinin eski eş genel başkanı olarak e, muhalif bir milletvekilinin yaptığı siyasi açıklamaları, hepsi ifade özgürlüğü kapsamında korunan siyasi açıklamaları ve hepsi yasal olan e, eylemlere, mitinglere, açıklamalara katılmış olması sebebiyle tutuklanmasının e, makul bir şüpheye dayanmadığını ve bu sebeple hiç kimsenin tutuklanamayacağını, hele hele muhalif bir milletvekilinin hiç tutuklanamayacağını, bunun kendisinin hem özgürlük ve güvenlik hakkına aykırı olduğunu hem ifade özgürlüğüne aykırı olduğunu söyledi ve bunu yaparken de özellikle Türkiye'deki e, belki de binlerce, e, yüz binlerce insanı ilgilendiren bir tespitte bulundu ve dedi ki böyle delillerle, yani az önce Ramazan'ın açıkladığı gibi e, barışçıl olan ifadelerle ve eylemler sebebiyle e, Türk Ceza Kanunu'nun üç yüz on dördüncü maddesi uyarınca hiç kimseyi örgüt üyeliğiyle suçlayamazsınız dedi ve hem Yargıtay kararlarına hem de bütün kararın genelinde gördüğümüz üzere Venedik Komisyonu'ndan Avrupa Konseyi İnsan Hakları Komiserliği'nin raporlarına kadar Türkiye ile ilgili son yıllarda yayınlanmış neredeyse bütün uluslararası kurumların raporlarına atıf yaparak bu maddelerin nasıl geniş, belirsiz ve öngörülemez bir biçimde e, bu insanları cezalandırmak amacıyla kullanıldığını anlattı. E, ve bu bağlamda da e, ilk defa örgüt üyeliğiyle e, bağlantılı olarak aslında iki bin on altıdan bu yana Ceza Kanunu'nun başka maddeleri altında geliştirdiği içtihadını başka bir boyuta taşıyarak bir ihlal kararı verdi. Onun dışında hepimizin çokça maruz kaldığı şekilde hiçbir gerekçe gösterilmeden adeta matbu gerekçelerle, artık basma kalıp diye geçer mahkeme kararlarında, basma kalıp gerekçelerle uzun bir süre özellikle Cumhurbaşkanlığı adaylığı olduğu sürede tutukluluk halinin devam ettirilmesinin de bir ihlale sebep olduğunu söyledi. Ve burada her ne kadar Anayasa Mahkemesi dokuz Haziran iki bin yirmi tarihinde bu konuyla ilgili bir ihlal kararı vermiş olsa da Anayasa Mahkemesi'ne yönelik de çok ciddi eleştiriler var kararda. Ee, bunun dışında tabii ki bir muhalif milletvekili ve az önce de söylediğim gibi bir e, eski eş genel başkan olarak e, ülke tarihinin belki de en önemli ve tarihini değiştirecek olan anayasa referandumu ve Cumhurbaşkanlığı seçimleri sırasında aday olan bir kişi olarak da e, bu seçimlere cezaevinde katılmış olması ve genel olarak da e, tutuklu bulunduğu dört yıllık süre boyunca kendisine oy veren seçmenlerini temsil edememesi sebebiyle e, serbest seçim hakkının ihlaline karar verdi. Bu e, sadece Türkiye'ye karşı değil, e, az önce de söylediğim gibi Avrupa Konseyi üyeleri içerisinde e, ilk defa bir milletvekilinin tutukluluğuyla ilgili verilmiş olan bir karar ve serbest seçim hakkının ihlaline karar verilen bir e, karar. E, onun dışında bizim açımızdan belki de en önemlisi daire kararında da olan fakat bizim biraz daha kapsamının genişletilmesini istediğimiz büyük daire sürecinde sözleşmenin on sekizinci maddesi, yani bir kişinin siyasi amaçlarla özgürlüğünden mahrum bırakıldığı iddiası. E, mahkeme daire kararında da yirmi Kasım iki bin on sekiz tarihli kararında da e, bunu tespit etmişti. Şimdi bir adım daha ileri götürüyor ve diyor ki Venedik Komisyonu'nun, İnsan Hakları Komiseri'nin ve diğer uluslararası kurumların, Af Örgütü gibi hazırladığı raporlardan da belli olduğu gibi mesele sadece Demirtaş değil, kayyım atanan belediyelerden tutun tutuklanan diğer H D P'li milletvekillerine ya da diğer e, muhaliflere kadar e, Türkiye'deki insanların özellikle e, tutuklandığı bu yargı iklimini e, değerlendirip bu tutukluluğun kendisinin siyasi amaçlarla olduğunu ve yine bizim açımızdan çok önemli olan bir değerlendirme, bu tutukluluğun sadece Selahattin Demirtaş'ın şahsını ilgilendiren bir durum olmadığı, aynı zamanda tüm Türkiye'deki demokratik toplumu, demokratik sistemi ilgilendirdiği ve e, bir anlamda çoğulculuğu ve muhalefeti bastırma amacı e, taşıdığını söylüyor. Ve bunu yaparken de aslında İnsan Hakları Mahkemesi'nin yirmi Kasım iki bin on sekiz tarihli kararından öncesi ve e, sonrası olarak da bir değerlendirme yapmış. Bu anlamda da mahkemenin daha öncesinde hiç yapmadığı bir şeyi yapmış İnsan Hakları Mahkemesi ve ilk defa e, sözleşmenin kırk altıncı maddesi altında e, Demirtaş'ın serbest bırakılmasını talep ederken biliyorsunuz ikinci kere tutuklanmıştı yirmi Eylül iki bin on dokuz tarihinde. Bu tutuklamanın kendisinin ilk tutukluluğun bir devamı olduğunu, ikinci tutukluluk ile ilgili olarak dayanılan temel delillerin e, ve olayların, konuların dört Kasım iki bin on altı tarihli tutuklamanın olaylarıyla ve delilleriyle şimdilik en azından aynı olduğunu e, ve sadece ceza kanunundaki maddelerin değiştirildiğini, yani suç, suç isnadının değiştirildiğini, dolayısıyla aslında ilk tutukluluğun bizim en başından beri dile getirdiğimiz gibi bir devamı niteliğinde olduğunu söyledi ve Daha önce verilen e, başka e, mahkeme kararlarına da e, bu bağlamda benzer şekilde olan mahkeme kararlarına da atıfta bulunarak derhal serbest bırakılması gerektiğini e, söyledi. Bunun dışında e, aynı zamanda bu e, şimdi verilecek olan e, karar daire kararından sonra karar kesin değil, bizi bağlamaz deniliyordu. E, büyük daire kararları kesin ve bağlayıcı. Sözleşmenin kırk altıncı maddesi uyarınca dün itibarıyla Selahattin Demirtaş'la ilgili verilen bu karar, İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararı, e, mahkemenin internet sitesinde yayınlandığı andan itibaren kesinleşti ve bu karar uyarınca Selahattin Demirtaş'ın derhal tahliye edilmesi gerekiyor. Bunun da ötesinde meslektaş, meslektaşlarımın açıkça e, dile getirdiği gibi mahkeme teker teker delilleri çürüttüğü için e, ve artık tutuklamayı gerektirecek, e, bunu sağlayacak deliller birer birer ortadan kaldırıldığı ve çürütüldüğü için şu anda yargılanmakta olduğu Ankara on dokuzuncu Ağır Ceza Mahkemesi önündeki dava başta olmak üzere bu davalar, bu delillerle yargılandığı diğer davalarda da beraat etmesi ve devam eden soruşturmalarda da takipsizlik kararı verilmesi gerekiyor bu karar uyarınca. Bunun verilmemesi durumunda da bağlayıcı bir İnsan Hakları Mahkemesi kararının yerine getirilmemiş olması sebebiyle çok, pek çok yaptırım e, yöntemi var. E, Bunlara başvurulabilir. Çünkü kararın kesinleşmesiyle birlikte artık yetkili makam İnsan Hakları Mahkemesi değil, Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi ve Osman Kavala'da olduğu gibi e, Demirtaş açısından da artık kesinleşmiş bir karar var ve Bakanlar Komitesi artık süreci hem Osman Kavala'nın uygulanmayan e, İnsan Hakları Mahkemesi kararları hem de eğer Demirtaş kararı da uygulanmazsa Demirtaş'ın uygulanmayan kararı bağlamında değerlendirip e, bir bütün olarak bakıp buna yöne, buna, e, bu doğrultuda bir karar alacaktır diye düşünüyoruz.